Sevgili balık burçları, yükselen burcu balık olanlar, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Haziran ayı diliyorum. Artık bayramın geldiği, yazın geldiği, enerjilerimizin güzel olduğu bir sürece giriyoruz. Hayatım hemen 3 Haziran'la İkizler Burcu'na Merkür'ün geçmesiyle birlikte senin de aynı zamanda 4. evinde gerçekleşen ev, yuva, aile konularını kapsayan gündemlerin olacak. Yeni bir ilişkiye başlıyor balıkların çoğu. Hizmet etmeyen ilişkileri bitiriyorlar. Yenilikler var. Ev konularında dekorasyon sorunlarımız varsa tadilat dönemlerinden geçecek bazı balıklar. Bazı balıkların gündemleri evin değişikliğiyle, taşınma işleriyle uğraşacaklar. Gündemleri yoğun. Genelde ailedeki problemleri çözebilmek adına bir fırsatlar sunuyor gökyüzü bu ay. Haziran ayında aile büyüklerinden gelecek büyük destekler. Yani konumuz genelde ev, yuva, aile konularımız. Bunlara biraz daha fazla vakit ayıracağız. Çocuklarımızla biraz daha fazla ilgileneceğiz, çocukları olan balıklar için. Genelde evliliğimizde bir problem varsa Venüs'ün de buraya yerleşmesiyle birlikte bunlara güzel bir şekilde çözüm arayabileceğiz ve bulabileceğiz. Aslında Jüpiter'in de ikizlere geçmesiyle ve bir yıl boyunca ikizlerde kalma sebebiyle 12 yılda bir gelen Jüpiter tabii ki balıkta da güzel etkiler yaratıyor. Balık bir işe girdiği zaman şanslı etkiler alıyor Haziran ayında. Yeni başlangıçlar oluyor. İş anlamında, kariyer anlamında bazı balıklar terfi ediyorlar, yükseliyorlar, müdür oluyorlar şirkette çalışan, atıyorum ya da kendi işini kurmakla ilgili planlar yapıyorlar. E-ticaret yapan balıklar parasal anlamda güzel, yüksek paralar alıyorlar. Miras konuları tetikleniyor. Mahkeme sonuçları geliyor balıkların. Yani Haziran ayında balıkların çok şanslı etkileri var. Gerçekten gökyüzünden çok büyük destekler var hayatım. Şimdi 6 Haziran'da 16 derecede İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Balıkçıklarımın gündemi yine ev konuları, aile konuları. Çünkü zaten balıklar böyle sadakatleriyle, duygusallıklarıyla, sevgi dolu enerjileriyle, aile birliğini korumak ve bunları bir arada tutmakla ilgili bir burç olduğu için de daha fazla gündemleri bu evlerinde işliyor balıkların. İşte çocukların eğitim alanlarını yapılandırma, yeni bir eğitim alma kanallarıyla ilgili yeni yapılar oluşturma. İşte aile büyüklerinin sağlık konularının tetiklenmesi ama bunların güzel bir şekilde sonuç alması. İşte ameliyatlar ama güzel olması. Çünkü Jüpiter hangi işi yaparsak yapalım bunu büyütür. Yani küçük bir evde oturuyorum, büyük bir eve çıkmak istiyorum.
Yani bir odada, küçük bir oda, ben daha büyük bir odaya taşınıyorum. Atıyorum Türkiye'den Amerika'ya taşınmaya karar verdim. Amerika'da bir ev almaya karar verdim. Küçük bir para kazanıyorum, bunu nasıl büyütebilirim? Ticaret yapıyorum, daha fazla iş nasıl yapabilirim? Yani Jüpiter büyütür, büyütür, büyütür. Huzurluyum evet ama huzurumu 5'e nasıl katlayabilirim? Gibi. Yani sürekli böyle büyük bir enerji, güzel bir enerji var sevgili balıklarda. Şimdi hayatım, aynı zamanda dedik ya hani ev konuları diye. Birçok balıklar evlerini tamamen dekoratif bir şekilde değiştirmeye karar verecekler. Komple bir alışveriş yapmak istiyorum. Atıyorum. Küçük bir yerde oturuyorum. Daha büyük bir ofise, çalışma alanına nasıl geçebilirim? Küçük bir iş yapıyorum. Bunu nasıl büyütebilirim? Gibi gibi. Onun akabinde hemen 17 Haziran Merkür-Venüs kavuşumu var hayatım. Venüs de yengeçe geçeceği için Venüs sevimli bir gezegen. Her zaman söylüyoruz ya, sevgi, aşk, ilişkiler gezegeni. Birçok balık yeni birileriyle tanışıyor. Sosyalleşiyorlar arkadaş ortamlarında, arkadaş tavsiyesiyle. Tabiri caizse görücü usulü tanışmalarla ilişkiye devam ediyorlar. Ve bu ilişkiler 20 yıllık döngüden geçiyor. Doğru oluyor, güzel oluyor, mutlu oluyor balıklar. Tamam mı? İşte ex partnerler dönüyor. Geçmişten gelecek olan haberler, beklediğimiz bir türlü haber alamadığımız, merak ettiğimiz exler ne yapıyorlar? Hiç merak etmenize gerek yok. Onlar ne yaptıklarını size söyleyecekler zaten. <laughs> Arayacaklar sizi, dönecekler. Ama bazı balıklarda aman istemiyorum ama ya bir pişman olsun istiyorum ya da hatasını anlasın istiyorum diyorlar da. Evet balıkçım anlıyor hatasını, geliyor. Kabul edip etmemek, tekrar bir süzgeçten geçirip geçirmeme olayını gökyüzü sana veriyor. Kararı sen veriyorsun. Seçilmiyorsun balık. Seçiyorsun balık. Tamam mı? Venüs çok güzel tıkır tıkır işletiyor olaylarını. Bir iş yapıyorsun, işin rast gitmeye başlıyor bir anda. Düğümler çözülüyor. Kapalı kapıların kilitleri açılıyor balık. Daha önce duvara tosladığın sevgide, duvara tosladığın işte başarısızlıklarda bir anahtar geliyor adeta. Al senin bu kilitli kapıların anahtarı. Ardına kadar açık dercesine. Çünkü balıklar bunu çoktan beri hak ettiler. Değil mi hayatım? Şimdi 22 Haziran'da da bir Oğlak dolunayı söz konusu. Dolunaylarda bitişler, sonlanmalar, kapanışlar, yenilikler hep vardır. Ama özellikle dolunaylar netleşmekle ilgilidir. Evliyim, kötü gidiyor.
20 yıldır evliyim, şiddet görüyorum, psikolojik şiddet görüyorum ama duruyorum çünkü o benim konforum. Dolunay bu konfordan seni alıkoyar, bitirir. Senin iyiliğin için. Ya da bir işte çalışıyorum, bana mobbing uygulanıyor ama para kazanmam lazım, ben mecburum. Gökyüzü sana diyor ki bu dolunay, hayır balık, mecbur değilsin. Sen kimseye muhtaç değilsin. Ben senin yanındayım balık diyor. Sen cesareti seç, ben sana ödülünü vereyim diyor. Tamam mı? Ama buna istinaden de yarın gidip istifa etmeyin yani, bir bakın, tamam mı? <laughs> Hani hemen istifa etmeyin, işinizden olmayın. Bir izleyin olayları ama çok mobbing uygulanıyorsa, bazı balıklarda bu var çünkü tıkanık bir enerji var. 11. ev çünkü biraz tıkanık bir enerji aynı zamanda. Büyümekle de ilgili ama sıkıntılı bir iş hayatında süreçle de ilgilidir. Bu konfordan çıkabilirsin balık, hayallerinin peşinden koşabilirsin diyen bir Jüpiter bolluğu. Tamam mı hayatım? Şimdi bu dolunay hani 11. evde gerçekleşiyor ya hayatım. 11. ev de güzel. Neden? Çünkü hayaller evimiz biraz. İşte hayalini kurduğumuz şeylerin gerçekleşmesi. Bu yüzden dualarımızı net bir şekilde yayalım evrene. Net bir şekilde ne istediğimizi söyleyelim. Tamam mı? Kararsız olmayalım. Evren kararsızlığı sevmez, netliği sever. Ne istediğimizi tam olarak bilmemiz lazım. Okey. Şimdi sen ne istiyorsan verebilecek açıklıkta bir gökyüzü var. Jüpiter, Venüs, Uranüs, işte Mars'ın öğretici etkileri, işte Dolunay'ın bitirişleri, hizmet etmeyenleri bir silmesi, süpürmesi falan, bunlar çok güzel etkiler. Bunlardan faydalanacaksın elbette. Şimdi aynı zamanda balıklar Haziran ayında çok fazla sosyalleşecekler. Sosyalleştikleri ortamda bu Dolunay'ın da etkisiyle birlikte yakın arkadaşlar, eski dostluklar bir gözden geçirecek. Şöyle bir temizlik yapacak balık. Ya bu benim işime yarıyor mu bu arkadaş? Ne işe yarıyor? Bu arkadaş benim enerjimi mi çalıyor? Bana bir şey veriyor mu? Vermiyor. At gitsin, engelle gitsin. Yani hayatından çıkaracak balık. Hizmet etmeyen arkadaşları, iyi gelmeyen arkadaşları, özellikle arkadaşlar evi. Bunları hayatından çıkaracak, iyi de yapacak. Hiç gerek yok. Vaktimiz çok kıymetli sevgili balıkçım. Sevgilisini bir gözden geçirecek balık. Ne verdim, ne aldım? Bir bakacak şöyle. Eğer hak ettiği ilişkinin ortasında değilse büyük bir cesaretle bu ilişkiyi bitirebilecek. Çünkü evrenden yoğun bir destek var. Evlilikse kötü gidiyorsa bitecek. İşse mobbing uygulanıyorsa bitecek. Ama tabii ki bunlar biterken yepyenisi gelecek. Hemen mi gelecek? Hayır. Bir süzgeçten geçeceksin. Mars orada bir eğitecek, öğretecek, bir sarsacak falan filan. Ondan sonra da sana yeni güzel kapılar açacak sevgili balıkçım. Senin Okuman gereken Esma-ül Hüsna'da sana tavsiye edebileceğim şey, hani Jüpiter var ya, büyük konfor, büyük lüks, işte duyguda lüks, parada lüks. O sebepten senin Malikel Mülk okumanı tavsiye ediyorum Esma-ül Hüsna'da 212 kere. Bir bardak suyun içerisine 212 defa Malikel Mülk okuyup iç ve bu süreçleri en azından bu Mars'ın da sert, agresif etkilerini, bilinçaltımızın tetiklenmesini bu süreçte daha rahat atlatabileceğiz. Değil mi? Yer gök dua, her şey inanmakla başlar ve sevgiyle başlar sevgili balıkçım. Bu kadar hayatım. Genel olarak baktığımız zaman gayet öğretici etkiler, güzel etkiler, Jüpiter'in bolluğu, bereketi. Bir tek bu dolunay döneminde bir sarsılabilirsin. Ama büyük böyle kazançlar, işte büyük yatırımlar, güzel arkadaşlıklar, sosyalleşme, bunların etkileri oldukça güzel. İşte dekorasyonların, ev değiştirmek, yer değiştirmekle ilgili alanlar güzel. Konfordan çıkabiliyor olman çok güzel. Çünkü sen konforu seversin biraz balıkçım. O da iyi niyetin ve duygusallığından kaynaklanıyor. Ama gökyüzü burada da biraz mantığa bizi davet ediyor hayatım. Hepinize tekrar sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili balıklar. Hepinize sevgiler.